Üniversiteye hazırlanan gençler Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin sağladığı imkanlarla sınava çalıştı ve ardından sonuçlar açıklandı. Şimdi de üniversite adayları tercih sürecinde yine Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle geleceğini şekillendiriyor.
dört sekiz Ağustos tarihleri arasında on bir ayrı ilçemizde on sekiz ayrı noktada doğru tercih yapmalarının önünü açmak için rehber öğretmenlerimiz vasıtasıyla öğrencilerimize destek oluyoruz. Doğru tercihte bulunmaları, istedikleri bölüme girebilmeleri açısından son derece önemli.
Büyükşehir Belediyesi uzman rehber öğretmenler eşliğinde adaylara en uygun üniversite ve bölüm seçiminde destek oluyor. on bir ilçede on sekiz farklı noktada oluşturulan üniversite tercih noktalarında sekiz Ağustos'a kadar ücretsiz danışmanlık hizmeti veriliyor.
Yani geçen yıldan çok daha güzel bir sonuç elde ettim. Ee, bu yıl da tercih yapacağım. Tekrar aynı Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin imkanları sayesinde hocalarımla birlikte bu tercih dönemini birlikte halledeceğiz.
Ee, bu yıl sınava hazırlanırken belediyenin e, kurs merkezinde hazırlandım. Sağ olsunlar, hem sınav sürecinde psikolojik destek olsun, aynı zamanda kaynak desteği olsun, dersler olsun çok yardımcı oldular.
Sınava hazırlık sürecimizde BUSMEK Y K S hazırlık kurslarında hazırlandım. Sınav sürecimizde çok yardımcı oldular. Şimdi de tercih sürecimizde çok yardımcı oluyorlar. Hocalarımıza destekleri için çok teşekkür ederiz ve Büyükşehir Belediyesi'ne de çok teşekkür ederiz.